Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Nulls Brawl oynuyorum part 2. Ne alalım? Malak. Arkadaşlar tarlayla kutu açılımı yapacağız tekrardan. Kutu açılımı. Bismillah.
Açıyoruz arkadaşlar. Ender.
Oha!
Efsane.
Efsanevi geldi arkadaşlar.
İlk ben bastım. Sonra gizemli oldu. Sonra Mirkay bastı ve gizem efsane oldu işte.
Arkadaşlar tekrar basıyoruz. Uy destansı.
Destansı iyi.
Kutu açılımı. Önce bunları açacağız arkadaşlar. Bu kupa yolundaki, yani kupa yolunda Brawl Pass'teki bütün starları açacağız. Sonra gideceğiz arkadaşlar, şeydekini alacağız.
Ne yapıyorsun anne mağdur bir kere de gülle.
Mal gelsene.
Ben basayım, belki şans gelir.
Tabii ben az önce bastım, efsane çıktı. Bas. Uy, tekte destansı.
Tekte destansı abi.
İlk ve Ginny'yi alıyoruz.
Abi Cini aldık arkadaşlar.
Ağacın çıktı.
Hı.
Aha cin çıktı.
Gene mi?
Ah be.
Gene mi?
Değiştirme yapmış ve bir süper ender karakter.
Ne lan bu? Tahmin edin.
Brock.
Tek.
Tik.
Süper Ender mal yok. Brock Süper Ender mi? Uy.
Destansı.
Ah be.
Ben hep tekte destansı çıkartıyorum.
100 kredi.
Bir kere ben de bakacağım.
Ya.
Ya Talha elleşme hele.
Dur.
Elleşmedim ki zaten.
Of.
Destansı.
Oha.
Ben lama basıyorum.
Bas.
Süper Ender. Bu bastı.
Yo beraber Talha'yla bastık.
Aha.
Ha, ben basacağım.
La yeter yeter, ben açacağım artık.
Ben lama basacağım.
Tamam.
2 saattir siz açıyorsunuz.
Bir tanesini ben açacağım.
Tiki
Lan.
Ve Tik'i de aldık arkadaşlar.
açtım.
Bu ne ya?
Arkadaşlar tiki aldık.
Tik kafalı.
Topçu.
Süper Ender.
Dynamite. Ah be kal.
Kal.
Gel.
Dur. Al.
Gel.
Lan dur. Efsanevi.
Vay, tek de efsanevi.
Ya bir git ya efsane.
Tek de efsanevi.
Sen bastın Ender, ben bastım efsanevi.
Ha.
Hayır.
Yo bunu açtık ha. <laughs>
<laughs>
Ne olmuş, bana hep tek de efsanevi çıkar.
Ya efe. Ya elleşmeyin artık, ben açacağım.
Açacağım.
Tamam Mirkay.
Kapıyı kapat.
Tamam Mirkay baba sensin.
Açıyorum. Ya basma basma.
Ne?
Arkadaşlar mallar basıyor.
Bas bas.
Uy.
Bir şey çıkacak.
Olsa çok bir şey dedikten sonra gelen pişmanlık sibelem çıkar. Mesela bu Leon dün Omega kutudan çıkardım.
Ya yürü git Allah için. Dün değil, önceki gün.
Dur. Ender.
Arkadaşlar bunların hepsi hileyle. Şaka yaptım, şaka şaka.
Ne hilesi? La elleşme.
<laughs> Benim şansım kutularda. Kutular çok şanslıyım.
100 kredi çıkardım.
Bence bir maç atalım. Değil mi?
Ama bunlar niye blok çıkmıyor?
Artık.
İkide bir destansı bunlar.
Bir dakika dur. Dur dur. Bütün kutuları açacağım. Bu kutu açılım videosu. Super Population Chapter 3 çıkmış. Ha ben oynayacağım birazdan. Videosunu da atarım. Arkadaşlar Chapter 3 videosu atacağım ben. Lan ne yapıyorsun lan? Elleşme artık.
Bunu geçiyor.
Dur Omega kutu da sen aç.
Bu destansı.
Su.
Hank.
Bibi.
Bibi.
Lan yeter. Bakalım bu son muydu?
Süper Ender ben çıkarım ben sonra.
Bakalım bu son muydu dur.
Hı hı.
Şu 100 krediyi de alalım. Şu onları da alalım.
Ah be, Bibi gelmedi.
Arkadaşlar buradan 100 kredi alalım.
Evet, tamam.
O bende var. Onu atayım.
Artık bir maç atalım bence.
Dur. Şey alacağım. Omega kutu açalım bir tane.
Ah, benim omega kutularda şansım fazla.
Dur. O 8 yazdı. Bir bok çıkmaz.
8 yazdı. Ne biliyorum, benim şansım da çıkıyor.
Tamam dur Talha açsın.
Bekle Furkan, bırak. Sonra sen açarsın. Ya bassana ya, hızlı hadi.
Açsana.
Hadi.
4.
Bırak lan sen.
3.
Hepsini ben basacağım. Bırakın siz.
3 arkadaşlar 3. 2.
Ananı. Bir parlar galiba. Bir bile.
Oy bir parladı.
Çık bas.
Bakalım ne çıkacak.
Basacağım.
Tahmin et önce, tahmin et bas.
Ben bastım.
Golf.
Gaz çıktı.
Tamam artık ben basacağım şimdi. Sıra benim.
O sırada gaz çıkardım.
Ne diyorsun?
Sonuçta gaz aldım.
Dur. Bir tanesi daha Furkan açıyor arkadaşlar.
Bakalım bana ne gel. Ama ben mega kutu açtım, hile.
5 yazdı ya.
Bir bok çıkmıyor ya.
Bir bok çıkmaz. Ben bas. 5 yazdı.
Beşte bir bok çıkmıyor.
Omega kutu. Omega kutu bitti.
Omega kutu aç. Omega kutu aç.
Bitti.
Omega kutu aç işte.
Omega kutu bitti işte. Bu da gitti şimdi. Bu mega kutu da gitti. Dur bakalım dükkanın başka mega kutu var mı?
O ya şurada.
Dur lan.
Ha?
Lan başka yok, bu yenilendi. Aha 10 tane star hediyesi açalım.
Abi bir tane ben.
İlk sen. İkincisini ben, sonra üçüncüsünü Talha.
Hı.
Tam Talha. Şimdi sen açacaksın.
Sıra bende.
Şimdi Talha. Uy.
O.
Ya.
<laughs> En iyisi bana çıktı.
Ender çıkardı. Bas. Bir destansı çıkıyor hep buna. Oha karakter geliyor. Edgar.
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 Edgar çıkardık arkadaşlar. Yok lan. Kara maskeli
Edgar kostüm.
Kara maskeli Edgar.
Edgar. Uy.
Of, bu sefer Mirka'ya da destansı.
Aha. Yok lan karakter geldi sandım.
Ne var?
Hepimiz can cana.
Şimdi sen basacaksın.
Ya ben niye bir senden?
Ya ben senin elin uğurlu değil. Talha'yı eledik.
Dur. Ah be.
Bas. Bas. Ender. Sen de eledik. Pek ben açıyorum. <gasps> Süper Ender.
Sen de eğlendin.
Seni de eledik.
Lan Süper Ender çıktı. Neyini eledik?
Bana elendin.
Eğlendin ha, Ender sen de eğlendin.
Elendin.
Hı?
Şimdi benle Taha'yız. Tamam, Taha elendin. Bu sefer ben.
Talha.
Bitti lan. Zor oldun. Bismillah bastım. Bir mi yazdı lan, yürü git.
Biraz da.
Kırmızı küreler var mıydı lan? Aşkını sev. Bu arada yani Pro Pass Plus geldiği için.
Yok bir mi yazıyor?
Ulan eskiden gelmiş zaten. Eskiden gitmiş. Aa, katalogların güzel bir kostüm alalım bari. Arkadaşlarımızın hatırına. Krov alalım.
Arkadaşlar en pahalı.
Krov alalım.
Dur dur dur. En pahalı kostüme basıyorum. Bu efsanevi kostüm yerine bastım.
Dur bekle ben seçeyim bari.
Oy, ne alsak? Ha sen seç.
Ha, sen onları almışsın. Mavi Kral Frank'i alalım bence. İyi, çok da iyi bir güzel.
Bu ne lan?
Mavi Kral Frank.
Frank.
He bu Clash Royale'deki Frank arkadaşlar.
Frank he.
Frank kim?
Clash Royale'dekiler.
Frank bu.
Yok bu Frank değil ya.
Frank lan.
Bir tane de Nita alalım.
Fil dişi Nita. Bir tane Nita alalım arkadaşlar.
Bir şey Nita. Nita.
Ne efsane kostüm arkadaşlar. Şapkadan kendisi çıktı arkadaşlar. Son şapkayı fırlattı, fil çıktı.
Oo.
Nasıl şans?
Bilmem.
Şimdi dur. O piti piti yapalım.
Sıra ben seçeceğim. Sıra ben seçeceğim.
Hangisi çıkacak?
Dur.
O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cim lastik. Biz size geldik.
Bu ne lan? At Junior Gold.
Biplendik, hamama gittik, temizlendik.
Yeter. Bu ne lan?
Son dersimiz matematik.
Oha. Oha arkadaşlar süper.
Öğretmenimiz krali.
Arkadaşlar.
Gizemli çıktı, gizemli.
Cem bir tane alak. Beyaz kurt Leon var, ne var? Kerberostik.
Ve hayırlı uğurlu olsun.
Kerberostik.
Sıra ben seçeceğim.
Ya hayır ya, açmam açma yok ya.
Bu artık bu kadar yeter.
Neyse arkadaşlar bu kadar yeter.
Artık bir maç atalım bence.
Şimdi bir maç atak. Dur buna girelim. Bakalım yenebileceğiz mi? Ben kitle arkadaşlar mik oynuyorum. Burada herkes kesiyorum arkadaşlar ben. Dur.
Ah be, Cordelius'u çok seviyorum ama bir türlü bana çıkmadı.
Ama bok gibi. Ben hiç sevmiyorum bok gibi Cordelius.
Koridor sana çıkmaz.
Ben çok seviyorum.
Ben dün bir maç attım Cordelius'la. O da Rüzgar'ın hesabında. Sen git sen de gidip atardın.
Ben 3 kere attım.
Rüzgar'ın hesabında.
Ben 3 kere attım.
He bu 3 kere hatta. Ama Cordelius nah gibi arkadaşlar. Ben sevmiyorum.
Hayır size bir öldüm ben.
Arkadaşlar bunlar oynamasını bilmediği için öyle diyor.
Sen Cordelius'la oynadın mı?
Kes lan G5.
Hiç oynamadım.
Ne biliyorum o zaman.
Ama abim alacak, ondan alacağım.
İşte ne biliyorum. O zaman fıstık gibi bok gibi olmaz oynayamam.
Valla çok güzel, ben oynadım. Ben de bu oyunu yüklemiştim. Ben oynadım valla.
Deneme maç mı oynadın?
Ben sevmiyorum.
Ne maç oynadın?
Bildiğin hileli Brawl Stars'ta oynadım.
Arkadaşlar aldım. Lan niye ağlama ifadesi bırakıyor?
Yes sir.
Bakın arkadaşlar ışınlanacağım.
Sen niye Max seçtin?
Oh, Feng öldürür ya.
Öldüm ya. Ben Spike'la bunları kesiyorum ha.
Öf, 8 bit en iyisi.
Ha.
Bari bana efsane Star'dan şey çıktı. Sakura Spike çıktı.
Oo.
8 bit en iyisi.
Hmm.
Ama Sakura Spike mük. Mük artı mük. Bak dur gelsin arkadaşlar. Keseceğim onu. Arkadaşlar ben Feng'i hep yanımda. Ben hep 8 bit Feng'le kesiyorum arkadaşlar. Şimdi bu üstüme gelecek, ben de onu keseceğim. Bakın arkadaşlar taktiği izleyin. Nasıl kestiğime bakın.
Sıkıştı zaten gerizekalı.
Bakın nasıl kestim.
Aa, Cordelius geldi. Cordelius seni öldürür.
Niye öldüremez?
Cordelius öldüremez. Ben Cordelius'u keserim.
Evet.
Bak kaçıyor.
Ama Cordelius nah gibi vuruyor.
Furkan öldürür mü demiştin?
He, öldürür mü demiştin?
Lafımı geri alıyorum, lafımı geri alıyorum.
Alamazsın lafını.
Aldım.
8 bit daha güzel ya.
Mal belki yeniliriz ne bileyim.
Hayır.
Lafını bence geri alma.
Ha bak yakınına geldiğimizde o çemberden gücünün şeyini dolduruyor.
Hı hı.
Gel keserim seni.
Furkan lafını geri almadı. Alamıyor zaten. Alamaz da. Otistik.
Efsanevi Star'dan çıktı ha. Rüzgarı Cordelius.
Otistik. Otistik. Otistik.
Cordelius yerine Leon çıksaydı daha iyiydi.
Ya mal mal, bu ne biçim oyun ya?
Aa, sözünü geri almadın. Sözünü geri almadın.
Bir kere Cordelius'la maç yapayım la.
Yok. Kordos yok mu bizde?
Ne? Var.
Var mı?
Tam bir tane efsanevi star hediyesi açalım.
Ne var? Dur. Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
<laughs>
Beleş bir zaten birbirimizde yok muydu?
Yok. Az önce açıyorduk.
Efsanevi.
Spike, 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 Spike.
Şimdi acaba ne gelir? Dur. Hayır Spike değil. Sen de.
Sen de.
Spike bende var. Bende var Spike. 2 saattir söylüyorum.
Bir kere Cordelius oynayacağım.
Hayır.
Allah.
Kordos bok olur.
Çok güzel oldu, ben seviyorum.
Ben Cordelius şeyden çıkardım burada.
Sen her boku seviyorsun.
Efsane Star'dan.
Ne?
Boksa neydir?
Şu an sen yedin.
Alıyor küfür.
Ben Leon Lollipop'unu yiyorum ve çok küçüldü.
Hadi.
Yazık artık.
He Leon.
Artık bebek Leon oldun. Bebek Leon.
Leon Lollipop'u.
Feryadın duymaz. Can can.
Leon Lollipop'u nasıl yiyorsun? Hani Leon Lollipop'u? Yalancı. Lan yürü git. Gel lan seni keseceğim.
Öldün öldün.
Arkadaşlar Mandy'yi keseceğim.
Dikkat et de o seni kesmiş.
Aynen kesti, tek attı bile.
What the fuck?
Tek attı bile attı. RZM 64 RMZ mi olacak, RZM mi acaba?
Keserim.
Rezeme.
RZM.
RMZ de var, RZM de var. Ne var?
Hayır RZM.
RMZ daha iyi bence.
RZM 64. Hayır. RMZ yok çünkü.
Adam seni ilk başta bir vurdu. Uy!
Uy o bana değseydi keserdi.
Öldü. Öldün.
Öldün öldün. Aydın aydın.
%0-0 öldün.
Öldüm. Kit kaldı tek.
Aydın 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 aydın.
Tek şansımız kit.
Aydın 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 aydın.
Görünmez oldum, adamı kesmeye geliyorum.
Amerika'ya adam atlar.
Yok atlayamam.
Kestim. Bak şimdi bu Dynamite'ı keseceğim.
Dynamite ve Dynamite vs Kit başla.
Kit daha güzel.
Dynamite oldu. Bir efsane doğdu.
Sen Kit'e kötü diyorsun ama Kit daha iyi.
Ama aslında arkadaşlar ben normal Brawl Stars oynadığımda bana kit çıktı.
Yerle kim kaplumbağa? Kim batı
Ben
Çıkmadı lan yanlış.
sana?
buna inandırmaya çalıştım, bana inanmıyor. Diyor Tomar 753 hesabına geç diyorum, yok diyor. Ben o hesabıma geçemem diyor. Ne göre geç diyorum, yok diyor.
Yani.
İyi de çıkamadı ki mal.
Tamam dur. Efsane star açalım.
Bari ben açayım, benim hayrım vardır.
Hayır.
Lan mal ya ne yapıyorsun?
Lan süperstar açacaktım, onu elmas aldım.
Ben açacağım.
Ben açtım.
Mal bu en sondaki. Bu ne?
O ne lan?
Ve he kardan adam tik.
Kardan adam çek.
Tik.
Neyse en azından bizim de elimizin uğru vardır ya.
Lan yürü en sondaki bu.
Hısla, kesla.
Benim elimin uğuru daha güzel.
Kes lan gebeş.
G5 kaplumbağa. İkiniz de G5 kaplumbağasınız.
Gebeş kaplumbağa sen sus.
Sensin yalan gebeş kaplumbağa.
Gebeş kaplumbağa bana vurma.
Mal artık yeter sus.
Gebeş kaplumbağa sen sus.
Ha dur bir tane kredi al.
Dur. Dur dur. Elleme. Ne yapıyorsun? Tamam al el bin kredi. Sanki biz tekrar oyundan çıkıp alamayız ya.
Bir türlü alamadım.
Aa! Sen de!
Ve burada sevdiği bin kredi geliyor.
Sen de! Sen de!
Çıldırma tamam. Şunu tut.
Ben bıraksana elimi. Ben mal ne yapıyorsun?
Uy ikisi aynı anda.
Özledim mi kokumu? Yoksa neyse. Gerisini getirmeyelim.
Ya ben sen kokunuyorsun ya.
Onlar çıkal buralar, tepe tal buralar.
Ya arkadaşlar şunları aldığımızda oyun çöküyor. Mesela bunu aldığımızda oyun çöküyor.
He yok. He.
Ama bunu aldığımızda dur. Bunu değil. Bunu aldığımızda.
Bunu da aldım da. Bunu da aldığımızda çöküyor oyun. Oyun çöktü bak. Yok lan çökmüyormuş.
<laughs> Ben aldım, ben açacağım. Bir tane, iki tanesi ama. Ondan diyor. <laughs>
Ender!
Hem yeter. Bir de Ender'den.
Elendim Tala.
Sen elendin lan.
Bir de Ender'den
Sen de elendin.
Mirkay da elendi.
efsanevi çıkıyor.
Mirkay da
Sıra
Yok lan yürü
elendi.
bende.
git ne eğlenmezse.
Sıra bende. Sıra bende. Ya bu basıyor.
Tamam şimdi sıra Taha'da.
Ama sen bas.
Bas.
Bas hele bas.
Oy.
Sen bas.
Son anda süper Ender.
Sıra bende.
Taha sen de elendin.
Üçümüz de elendik.
Şimdi geri baştan benden başlıyor. Belki bu yerim hayırlı olur ya Rabbim.
Süper Ender. Elendin.
Hayır süper ender.
Elendin. Süper Ender'de de eleniyor. Boş konuşma, elendin.
Hayır.
Elendin, sen de elendin. İşte elendin, sen elendin.
Lan yeter yeter.
Elendin.
Arkadaşlar.
<laughs> Hepsini ben açacağım.
Yeter.
Sıra bende.
Lan elleme. Oyundan çıkacağım.
Hepsini ben açtım.
Ya bu basıyor.
Ya.
Benim canım istiyor. Tamam hadi basmam basmam.
Mal. Bitti bitti.
Bitti.
Evet.
Ya yürüyün gidin ya.
Ay bari şuradan kındel al. Ya da yok bundan alma.
Hayır. Değiştirmiyorum.
Hadi savaşa.
Ay.
Ne olmuş sıkıcı, bu mal ikide bir basıyor. Son kullanma tarihi 2023.
Arkadaşlar son kullanma tarihi 2021.
2025.
Çüş. Biz 2024'teyiz.
Sen ver la.
Evet bak.
Kardeş pay, kardeş pay şerefsiz.
Geri git. Geri git.
Oha, adam ismi koronavirüs arkadaşlar. Yok lan, koronavirüs değilmiş.
Sen koronavirüsün. O şura RZM yazıyor karaltı. Ve Mirkay Bonnie'yi ölmek istiyordu.
Araltı yazıyor. Araltı araltı. Evet öldüm.
Bonnie bir anda sinirlendi. Ve Mirkay artık 8 bit almıştı. Ve Bonnie dedi ki de şimdi
Oha.
ve Bonnie zıpladı ve 8 bit onu öldürdü. Şimdi Squeak'den 8 bitti.
Squeak.
8 bit sinirlenmişti. Ve maç başlamıştı. İlk darbeyi Squeak yapmıştı ve Squeak önüne gidiyordu sanki.
La yürü git he, ne gidiyor?
Squeak, Squeak.
Squeak.
Vurdu, gol oldu Squeak.
Hayır. 100 canı kalmıştı.
Ama o yerine sen vursaydı şimdi kazanmışlar.
Ve şimdi Kit karşı
Dur. Git Squeak'i kesecek. Squeak daha istiyor. Miau.
Squeak diyor ki ne? Belki de yanlıştı doğruları.
Bu hareket etmiyor ki.
Miau.
Bu hareket etmiyor ki yine.
He.
Hile var arkadaşlar, siz bunu inanmayın, aslında bu yenildi.
Adama bak, gel de öldür lan, gel de öldür diyor. Ben zaten kimse öldüremem diyor.
Mal. Aa, şimdi niye oynuyor? Az önce oynamadı.
Demek şöyle diyor, gel öldür lan.
Adamın belki interneti gitti.
Miau.
Şöyle diyor, gel öldür lan, gel öldür.
Aa, Mirkay bay bay.
Bu da ikide bir miyav diyor ölüyor.
Hakikaten lan ben en sonunda hep miyav diyorum, ölüyorum ya.
Son kullanma tarihi 2.
Ver lan bir tane.
Bırak.
Olive sal. Olive. Olive.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir kıyamet videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma...
Dur bari son bir kere.
Ne oluyor lan?
Oğlum yeter. Seni de ben aldım.
Allah.
Ne oluyor lan?
Oho.
Acaba bir dakika, son 3 efsanevi ne?
Bir de buraya basıyor açılıyor.
Bir çıksana bir, son 3 efsanevi ne?
Arkadaşlar ne oluyor? Oyun buga girdi.
Bir dur hele bir çık, son 3 efsanevi ne?
Bir de buraya bastığımızda o adam geliyor.
Dur Tala. Ha, make search bir de şey. Bir dakika şöyle girelim. Bir şey deneyeceğim. Ama kötü bir şey değil.
Star açacak. En sondaki star açacak ve kendini bir bozan verecek.
Yok. 1000 kredi alacak.
Ya.
Tamam. Onu çek.
İşte bunu alıyorsun zaten.
Ve Emz'i de ben aldım.
Emza açı. Evet arkadaşlar bir video...
2 tane karakter aldım.
Evet arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma like atmayı unutmayın.
Dur dur sonuna gelmedik bakalım.
Bakalım gizemli neymiş.
<laughs> Byron.
Mr. P.
Aa, Mr. P.
Mr.
Neyse hadi.
Beast.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Mr.
Lütfen kanalıma like at.
Beast, Mr. Beast,
Ya sus sus. Bir giriş bitiş yapamadım.
Mr. Beast.
Ya sussana.
Mr. Beast.
Sussana.
Au.
Anam elim. Elim gözüne girdi. <laughs> Elim. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.